Fx fonksiyonu verilmiş. F iki x eksi bir fonksiyonunun fx türünden eşiti soruluyor. Burada fx üslü denklem şeklinde verilmiş arkadaşlar. Buradan x'i fx cinsinden yazmak kolay değil. O iş logaritmanın işi. Burada üç üzeri x'i fx cinsinden yazacağız. Fx eşittir üç üzeri x artı biri üç üzeri x çarpı üç üzeri bir, yani üç üzeri x çarpı üç şeklinde ayırabiliriz. Her tarafı üçe bölersek buradan üç üzeri x fx bölü üç olur. Şimdi istediği fonksiyonu elde etmeye çalışalım. F iki x eksi bir fonksiyonu. X gördüğüm yere iki x eksi bir yazacağım. Artı bir. Şunlar gider. üç üzeri iki x. Bunu da üç üzeri x'in karesi olarak yazabiliriz. üç üzeri x'i fx bölü üç bulmuştuk. Kareyi alırsak f kare x bölü üçün karesi dokuz. Cevap A olacak arkadaşlar.